Başka versiyon da olabilir de logosu pembe domuzcuktur. Yürüyün şeyden Makaryos Caddesi'ne.
Lefter.
Ha. Karıştırıyorum onları.
Lokmacı'dan yürüyerek geçtik.
Evet. Merhaba, bu vloga hoş geldiniz. Bu vlogun bir introsu, bir girişi yok. Çünkü hangi noktada başka bir videoya başlayacağımı bilmeden çekmeye başladım. Bu hafta benim sınav haftama hazırlık süreci, yani vizelerime, midtermlerime hazırlık süreci oldu. Onlara giriş oldu. Aynı zamanda bol bol tiyatro gösterimin olduğu ve tiyatro çalışmalarımın da olduğu bir süreçti. Bu vlogda hem benim sınavlarıma, projelerime nasıl hazırlandığımı, bir yandan da e, neler yaptığımı göreceksiniz. İyi seyirler. Günaydın. Daha güzel bir ışık olabilirdi diye düşünüyorum şu an. Ama olamıyor sanırım. Yoğun bir hafta ama e, sahip olduklarıma şükretmeye çalışırım. Dün bunu yapmayı öğrendim. E, keçeye iğne batırarak keçeyi karıştırırsınız ve planım bu değildi. Zaten derste bayağı şey hissederim kendime. Ah, olmuyor, yapamayacağım. Bir hafta var daha, yani böyle bayağı bir böyle overwhelming ya da overstimulated hissederdim. Sonra bunu yapmayı öğrendim. Şimdi kendime bir kukla yaparım. Bu aslında denizde yüzen bir adamcık olacaktı. Hala konseptim aynı olabilir. Çünkü bacakları hareket eder ya, işte denizde yüzebilen bir çocuk belki, işte yanına top yaparım, simidi olur falan filan bir hikaye yazarım üstüne diye düşündüm. Bu benim e, toy design, yani oyuncak tasarımı e, dersim için vize, e, vize assignment'ı. Şimdi bu dönemin en sevmediğim dersine gidiyorum. Sıkıntı değil ama <laughs> çünkü keçe iğneleyeceğim bu arada.
And also personalizing and to example to visualize
Şarkısından sonra ben değil. Sonra sen sen göre sen vardı. Evet. Bir de çocuk mesela sürekli ama artık herkesin her şeyin sosyal medyası var. Bu normal aslında. Hadi.
とったらもっと泳げるわ。
Maggotlar da çıkacak mı?
教えたる。
Biraz dikleşeyim.
泳いだらおなか減るやん。
Aa, okey, bir şey oldu zannettim. Bayağı simple tipleri var. İleride de Aslında bu arada. Gene
早帰らんと空襲来るで。
疲れたわ。兄ちゃんおんぶ。
<coughs> Günaydın. Ee, bir kombin yaptım ama böyle aşırı lise kombini, yani lise bile değil. Nasıl göreceksiniz ki? Ha. Böyle bir kombin. Ve bu bu kadar uzun olduğu için sanki yani inanılmaz kısa bir şey gibi giyerim gibi görünür ama çok kısa bir şey de giymem. Bunu nasıl crop yapabilirim? Aa, bir yöntem bilirim. Tokaya alırık. Öyle mi crop yapılır bu? Tokaya bunu bağlarık. Ve crop olur. Böyle mi? Yes. Gelin eyeliner çekerken sohbet edelim. Bugün inanılmaz kısa süreliğine okula gidiyorum. Çünkü ondan on bir buçuk gibi ders, yani bir buçuk saatliğine o kadar uzun süreceği de tartışılır. Belki birazcık okulda biraz daha şey yaparım, gravür yaparım. <laughs> Sınavlarım geliyor. Gelen haftaya vizeler var ve gerçekten sınavlar. İlk kez zamanlardan sonra ilk kez bir sürü teorik dersim var çalışmam gereken. Hatta bu dönem benim e, uygulamalı derslerim çok az. Dün akşam Rüzgar'la uh, The Grave of The Grave of the Fireflies. No. Grave of the Fireflies or Grave of Fireflies. Bu <laughs> along these lines bir um, film izledik. Güzel bir filmdi. Bayağı eski zaten, seksen dokuzda çekilmiş bir film. Bu hafta izlediğim iki film de seksen dokuzdan, Akira seksen sekizden miydi acaba bilmiyorum ama iki tane anime izledim bugün. Neyse, ikisi de aynı dönem çekilmiş ve ikisinin de bence mesela ses tasarımı ilginçti iki filminde. Belki dönemsel moda ya da o dönem öyle yapılırdı bilmiyorum ama bu arada ilginçti derken kötü bir il-, yani kötüydü gibi ilginç değil yani. O müziği ben orada kullanır mıydım? Geçen hafta da bahsetmediysem siz bu vlogda izliyorsunuz şu an ama Akira'yı izledim. Okulun sinema, sanırım okulun anime kulübünün düzenlediği bir sinema etkinliğiydi. İki buçuk saat ben filmden hiçbir şey anlamadım. Anladım aslında ama benim bir filmi anlamam için daha çok şey anlamış olmam lazımdı. Anladınız ne demek isterim? Bu aralar bir eyeliner erasına girdim. Sürekli eyeliner çekerim. Hiç bilmiyorum. Hoşuma da gider. Okula gidiyorum. Aa, şu an burada vlog bitiyorsa, bitmiyorsa devamını izleyeceksiniz şu an. Hadi bye. Bence eyelinerım oldu. Şimdi şöyle e, kameraya yakınlaştığımda değişik görünür suratım. O yüzden şu an zoomluyorum. Gelecekteki Ilde'ye konuşuyorum. Şu an gözlerimi zoomla ama komik bir şekilde. Şu an böyle gözlerim görünüyor. Eşit olduğunu olduğuna kanaat getiriyoruz. Değilse daha yapacak bir şey yok.
Geçen gün söyledim mi bilmem.
Çiğ köfte.
Çok acı.
Aa, o tam olur. Ben çok acı severim. İlk su böreğimi yiyeyim dayla. Bir adet ayırsam bana yeter. Benim canım geçen gün su böreği çektiydi. Sonra yiyemedim. Cemileler bana su böreğimi yedi. Ama ben Cemileler su böreğimi yediği için yiyemedim diye bir şey yok.
Sen burada kaçmak istediğin için, yani
Hı, O, o baskıyı hissetmeni sevdim.
Kaçmam gerekti.
kaçman gerektiği için.
Bugün
İsteyen var mı denemek isteyen?
su böreği yiyorum. Yok aşkım. Afiyet olsun.
Afiyet.
Ve su böreği yerken de ha size oyuncağımı göstereyim.
Hangi sayfayı
Mesela.
Boş sayfaları çıkarmadın.
Çıkarttım.
Bu ne?
Bilmem.
İnternette preview yapabilirsek istediğimiz sayfaları okuyamaz mıyız?
Şimdi oyuncağımız bu. Ee, yukarıdan bakınca böyle. Dışarıda askı teli ve iki tane boncukla ve dükkandan bulduğum işte eskiden annemlerin sandalye kaplamak için kullandığı şeyden perde yaptık ve böyle şeylerle, kancalarla da bunu taktık, bu perde, tamam. Böyle. Ee, içeride ayna var. Bildiğiniz doğum günü tabağından yaptım. Altta küçük bu, bunun adını unuttum, tahtalardan yapılan şey kestim koydum. Burada muşamba mı derler buna? Ne derler bu kartona ya? Bir ismi vardı.
Mukavva.
Hah. <laughs> Mukavva ve ona A dört kestim ve parke ve fayans yapıştırdım. Burada posterimiz var. Daha sonra burada eski bir askıyı kestim ve e, boncuklarından su, musluk ve açma kapama şey yaptım. Burada bir tane beach ball'umuz var. Az önce boyadım. Ee, burada bir tane magazinimiz var. Diyor ki "Cheap destinations this summer starting from two ninety-nine." Ee, ve arkasında da "This is a silly little magazine for my midterms project" var ve içinde de "In this issue of our magazine we are featuring why this guy preferred to", tekrar ile yazmışım, "spend his holidays in a nice relaxing bath bathtub rather than spending his whole life savings on a weekend getaway" yazmışız. Ve burada da bizim adamcığımız var.
Bize hello diyor. Burada da bizim adamımız var ve mayo giyiyor. Mayosu çıkabilir. Onu da gösteririm, belki birazdan göstermeye de bilirim. Burada gidemediği için Bahamaların fotoğrafı var ve bilgisayarında onu izliyor, izliyor ve burada da e, ay burada da havlusu var. Gösteremedim. Burada da havlusu var. Böyle başka bir şey eklemedim çünkü çok fazla materyal olacaktı. Bence yeterli gibi hissettim. Simit falan yapmayı düşündüm yanına ama bu sanırım yeterli ve çok tatlı. Ee, hatırlarsanız ben hatırlamadım hangi vlogdu. Haziran'da bir vlog olması lazım. Emin değilim. Girip bakarsanız. Girip bakmayın. Şu an burada linki çıkmış olması lazım. Çıkmadıysa becermem onu her zaman yapayım. Aşağıya linkini koydum. Rum tarafına gittiydim ve orada böyle işte yemek yemeye gittiydik misafirliğe. Farınnatteli, aslında farınnatteli değilmiş ama farınnatteli gibi bir tatlı denettilerdi. Ben çok beğendiydim, onu söylerdim falan. Geçen hafta bize, geçen hafta değil ya. <laughs> Dün misafirliğe geldiler. Ve çok beğendim diye bana yapıp getirmişler. Böyle içi muhallebilidir gibi düşünün. Baklava değil yani. Üstü de böyle baklava şeyi. Evet, yufka gibi değil.
Baklava yufkası işte.
Çok güzel. Ve yarın sanat tarihi sınavım var. Ona çalışırım. Günaydın. Havalar çok soğudu. İşte ben şu an son, ya bundan önce konuşmalı çektiğim videoda, yani birkaç dakika önce olması lazım. Ben etek giyerdim, elbisecik de üstüne sweatshirt aldıydım ki günün çoğunda giymediydim onu da. Yani hava böyle yirmi derece falan da öğlen. Bugün aradan iki gün geçti o videodan ve bugün maksimum yükseleceği derece on derece. Böyle birden inanılmaz bir hava değişikliği oldu. Zaten çok fazla iki gündür ciddi rüzgar. Bana dün, bakın dün, iki gün önce başladı. Bana dün annem bunları ördü. Direkt dün ördü. Böyle elime geçireyim diye. Çok tatlı değil mi? Şöyle bir kombin yaptım. Bunların renkleri uysun diye benim içinden böyle başka bir üstüm var. Hatta bu o üstümün arkasıdır. Şöyledir aslında bu üst ama önde bu, görür müsünüz? Önde bu düğme detayları dursun istemediğim için böyle belli olmasın bu üstümden giydiğim şeyden. Uuu, böyle de çok güzel aslında. Neyse. Böyleyim. Alttan da pantolon giyerim. Yalnız pantolonumun içinden de başka bir pantolon giyerim. Çünkü çok soğuk ve benim üşütmeye niyetim yok. Çünkü cuma günü benim oyunum var ve sahnede o şarkıları kim söyleyecek? Sınavlarım var. Vize haftamdayık. Ve genelde vizelerimde ya da finallerimde video çekiyorum zaten. Hoş geldiniz bu bilgiye. Bugün sanat tarihi sınavım var.
Bugün sanat tarihi sınavım var ve bayağıdır böyle yazılı sınava girmedim. Nasıl gele gelecek sorular hiçbir fikrim yok. Yani bizi ne beklediğini gerçekten hiç bilmediğim bir sınava giriyorum. O yüzden böyle bu sınav birazcık deneme sınavı gibi olacak. Deneme sınavı derken bu dersi deneme sınavı gerçekten. <laughs> Çünkü Hiçbir fikrim yok. Slaytlar da nasıldır bilirsiniz. Hani sunum yaparlar ya. Yapar sunum ve gerçekten anlatır. Yani mesela atıyorum bir görsel var ve on dakika boyunca o görseli anlatabiliyor. Ama slaytlarda hiçbir şey yazmaz. Bizim dönüp kitaplardan onlara bakmamız gerekirdi ya da not almamız gerekirdi. Gerçekten ben ilk, ilk birkaç hafta not aldım. Hatta sanırım ilk dört hafta not aldım. Yani son iki hafta benim notlarım yok. Ama hani bazen dersten koparsınız, dinlemek istemezsiniz falan. O haftalara denk geldi bunlar. Sınav stilinin de nasıl olduğunu görelim. Neleri nasıl sorduğunu görelim. Ona göre not almaya başlayacağım vizelerden sonra. Biraz yani öğrenme ve tanışma her hocayla. Eğer daha önce o, o hoca dersinizde zaten o hoca da hangi hoca olursa olsun eğer o hoca daha önce dersinize girmediyse böyle bir tanışma süreci geçiyor sanırım. Sonra da oyuncak tasarımı dersim için teslimim var. İlk yaptığım oyun, oyuncak ne kadar içime sinmediyse son yaptığım oyuncak da o kadar içime sindi. Çok çok keyifli bence. Tamam dur ayakta bir şey olmaz. Şimdi Cenk abim çok yakın süresi oldu. Bu ilk ödevim. Bunu sadece kartondan yapmamız gerekirdi ve hareket ediyor olması lazım. O yüzden kollarına hareket koydum. Şimdi vereceğim, inceleyesiniz.
Bütün hareket o.
Baba.
Daha iyisini yapabiliyorsan yardım
Ben dedim
Hemen
etseydin.
böyle tekerlek var altında da gidecek.
kulak, elleri oynarken kulakları da oynasaydı bağlantılı.
Dalga mı geçesiniz ya?
Bu defaya öğret bana da onu yapayım. Kızının da böyle inanılmaz fikirleri var ama icra sıfır.
Ne kadar zor olduğunu bilirim. Ne kadar zor olduğunu bilirim. Evet, teşekkür ederim.
Şimdi bunu, bu paper cut ödevim. Yani bu aslında bir A dördün üstünde ve sen bunu beyninle, bakın ne kadar zor bir şey. Katlandığında neyin nereye geleceğini tahmin etmeye çalışıyorsun falan.
Net.
Çok zordu benim için.
Origami'nin başka bir versiyonu gibi.
Bir çeşit origami aslında.
Yok. Dikdörtgenler prizmasının açık halini.
Burada bir yaratığım var.
Onu birleştir.
Bu uzaydan geldi. Görürsünüz pelerini de var ve bir kraliçe. Bunu yaptım.
Yarım canlar boyunca hepimizin çiğnediği sakızdan yaptım bunu.
Sakızdan.
Ve hareketli. İstersen ağzı açılıyor.
Biraz konuşalım. İkiye gidiyorum. Mantıklı. Evet, oradan yani devam ediyorsun oynamaya. Ama bu tanıtımda oturabilin de bu arada. E, şimdi ilk yapı olduğu için diğerleri için de önemli. E, Ersin'le başladık. Bu e, gördüğünüz yani içinden okuduğu halde seyirciye hitap etti, hepimize baktı.
Tamam, ondan sonra Napoleon's invasion of Egypt was mainly for military purposes, especially to gain con- control of the route through the Red Sea. Orta ve Uzak Doğu'ya e, şey yapmak isterdi, kontrol etmek isterdi. But he took şeyle beraber, ordusuyla beraber Mısır'ı bin yedi yüz seksen dokuzda işgal eden ordusuyla beraber için bir sürü adam getirmiş.
Yani Antik Mısır separate teması.
Sonra son Fransız kralının altındaki diplomatlarmış bunlar. Daha sonra da Napolyon, neyse beni çok ilgilendirmez galiba La Napolyon aşk hayatı. Tamam, şimdi Napoleon's Expedition to Egypt, yani Napolyon'un Mısır'ı, Mısır'daki bu araştırmalarından bahsedecek. Günler aydın. <laughs> Böyle bir ara unuttum vlog çektiğimi. Şimdi tekrar hatırladım. İki vlog mu bir vlog mu bilmiyorum. Ne oluyor bilmiyorum şu an. Outro çekeceğim, intro çekeceğim. Ama vlog kaldığı yerden devam ediyorsa okula gidiyorum. Gene zaten vizelerdeyim, söylediydim. Çok tatlı bir kombin yaptım, görmezsiniz ama şöyle şöyle alttan pantolon giyerim. Bir de botçuklarımı giyerim. Bugün mini bir teslim için okula gidiyorum. Çok bir işim yok okulda. Daha sonra e, okulda kalacağım. Benim hani size bahsettiğim bir projem vardı ya, onu devam ettiriyorum. Şu an ayakkabı giymeye çalışırım. O projem de şu aslında. Gravür yaparım. Gravür nedir? Gravür aslında bir kazma işlemi. Genelde bakır tabakalara yapılan, benim şu an çinko tabakaya yapıyor olduğum bir e, kazma işlemi. Daha sonra onun kazdığım yerlerini aside atacağım. Yani tam olarak nasıl anlatacağım bilmem ama asfaltın üzerinde yarattığınız kazma izleriyle, yani asfaltı kaldırdığınız noktaların aside girmesi sonucunda asfalt bir maske görevi görür ve asfaltın olmadığı yerlerde e, asit sayesinde derine çöker ve siz aslında bir boyut kazandırmış olursunuz bu üzerinde çalıştığınız metal plakaya. Daha sonra o boyutlanmış yerleri, tabii bu işlem çok hızlı biten bir işlem değil. Yani defa defa kazırsınız, defa defa aside batırırsınız. Sadece kazarak değil, başka yöntemlerle de sizin metal plakanıza boyut verebilirsiniz. Daha sonra asfalta açılan e, delik olabilir. Yani derinliklerde asfalta açılan delir, derinliklerin içine koyduğumuz mürekkebi bastığınızda elde ettiğiniz sonuca varmak. Dır gravür demek istemiyorum çünkü gravür tam olarak bunu bilmiyorum ama yapmaya çalıştığımız o. Ee, ben bunu ben bunu geçen sene baskı atölyesi dersinde zaten yaptıydım ve ben bunu çok sevdim. Ve tabii ders olarak görürken projenizi yetiştirme e, telaşınız var, uymanız gereken bazı briefler var falan derken şu an öyle bir şey yok ve oradan öğrendiklerim şu an tamamen kendi hiçbir briefim olmadan tamamen kendi isteklerime göre yaptığım projeye yansıtmak keyifli. Geçen vlogda birazcık başı vardı. Konuşmaya devam edeceğim de sus ve biri ses çıkarmaya başladı.
Kombinim böyle. Şöyle. Şöyle. Ee, ve alttan da az önce gösterdiğim botlarımı giyerim. Umarım bitince çok tatlı bir proje. Yani çok tatlı olur umarım bitince. Çok heyecanlıyım onun için. Şu an okul işlerimden fazla onu yapmaya hevesim var. Ah. Yani okul işlerimden fazla onu yapmaya <laughs> hevesim var aslında. Daha fazla söyleyecek bir şeyim var mı bilmem. Şimdi bunu yapmaya gidiyorum. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinizi çok öpüyorum. Ee, buralarda şu an eğer bakmak isterseniz başka videolarıma onları da tıklayabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere.